Acım tarifsiz.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu düzenlediği basın toplantısında deprem bölgesinde yaptığı incelemelerle ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Deprem bölgesini karış karış gezdim. Üst üste gittim. Yine de ancak gördüklerimi unutamıyorum. Gecelerdir uyumak mümkün değil. Dehşet içindeyim. Bir üzülüyorum, bir öfkeleniyorum. Duygularım karma karışık. Emin olun, bunları büyük bir samimiyetle anlatıyorum. Ailesiz kalan çocuklar gördüm. Evlat kaybetmiş annelere sarıldım. Seçimler zamanında
Ana muhalefet lideri seçimlerin ertelenmeye çalışıldığını öne sürdü.
bir daha ifade edeyim. Seçimler zamanında olacak. Hukuk devleti, anayasa, yasalar ve bu yasaların oluşturduğu kurumlar bunu çok iyi bilsinler. Bu ülkede seçimler zamanında olacak. Seçim savaş dışında ertelenemez. O zaman bile, savaş için bile kararı Türkiye Büyük Millet Meclisi verir. Anayasa madde yetmiş sekiz çok açık ortada, tıpkı Anayasa yüz birinci maddede olduğu gibi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de Y S K'da da afet halinde seçimi erteleme diye bir olay yoktur. Böyle bir yetki de yoktur. Söylüyorum, aklınızdan bile geçirmeyin. Bunu Y S K talep ederse, yani Yüksek Seçim Kurulu bunu talep ederse, demokrasiye darbe talebinde bulunmuş olur. Bir daha ifade edeyim. Yüksek Seçim Kurulu böyle bir talebi dillendirirse demokrasiye darbe talebiyle ortaya çıkmış olur. Biz bunu böyle okuyacağız. Kendilerine şimdiden buradan ifade edeyim. Hepinize saygılar sunuyorum değerli.